ABD'nin Akdeniz'de daimi olarak bir uçak gemisi bulundurma kararı, Yunanistan'ı askeri üslerle donatması, Türkiye'nin milli bekasını tehdit eden bir aşamaya gelmesi ne dostlukla, ne müttefiklikle, ne de iyi niyetle izah edilemeyecektir. Yunanistan'ın silahlanma yarışı, Türkiye'yi tehdit olarak değerlendirip Ege'de Lozan'ı ve uluslararası hukuku çiğnemesi, Güney Rum kesimiyle eşgüdüm halinde deniz yetki alanlarımıza musallat olması, hazmedilmesi mümkün olmayan ilkel tahakküm hamleleridir. Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma konusunda sürekli fırsatçılık yapması, haydut devlet olma yolunda hızla ilerlediğini göstermektedir. PKK'ya, FETÖ'ye kucak açan, bunlara kamp kuran bu kiralık uşak devlet sabrımızı daha fazla test etmekten acilen vazgeçmelidir. Ege Denizi'ne fitne serpiştirenlerin sonu hüsran, zalim emellerin sonucu hezimettir. Yunanistan, Fransa'dan aldığı savaş uçaklarına, savaş gemilerine fazla güvenmemelidir. Türk'ün çelikten iradesi havada, karada veya denizde kim nerede istiyorsa muhasım odakları yakıp yıkmaya, ekin gibi biçmeye yetecektir. Hiç kimse bize güç gösterisi yapmasın, korkakça tehdit savurmasın. Ege ya barış ve huzur denizi olacaktır ya da Türk milleti yeni bir zafere kanıyla da olsa, canıyla da olsa imza atmasını bilecektir. Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın geçtiğimiz günlerde Türk tahriklerine karşı koymalıyız beyanı bayağı ve temelsiz bir meydan okumadır. Bu ülke henüz vakit varken dostluk ve komşuluk hukukunun sınırlarına geri dönerek erdem ve olgunluğun muhakkak surette tarafı olduğunu belgelemelidir. Türkiye terörü bitirmeye, bölücülüğün beslendiği damarları kesmeye kararlıdır. Bu yüzden PKK'nın, HDP'nin sureti kesinlikle kapatılmalıdır. HDP demokrasinin yüz karasıdır. HDP Türkiye'ye çevrilmiş kanlı silahtır. HDP ile ittifak kuran, HDP'nin yörüngesine giren, HDP ile gelecek düşleyen hangi parti, hangi oluşum varsa suç ortağıdır, bölücülük çukurundadır.
Gabar'daki, Cudi'deki, Tendürek'teki, Besler'deki, sınır ötesinin her noktasındaki muhkem kazanımlarımızı, muhteşem başarılarımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaybetmeye hakkımız olmadığı gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde pazarlık konusu yapmaya da hiç kimse kalkışmamalı, bunu aklından dahi geçirmemelidir. Terör örgütüne yardım ve yataklık yapan, terörün emellerine hizmet eden, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü hançer sağlayan sözde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılarak alayının birden mahkemenin önüne çıkarılması adaletin ve milli iradenin şeref bahsidir. Eğer taviz verirsek yarın teslim olmamızı dayatırlar. Bununla yetinmezler, başımızı isterler. Yetmedi, mezarlarımızı bile talan ederler. Kahraman güvenlik güçlerimizin mücadele onurunu siyasi rant uğruna, ikbal husus hesapları lehine hiçe sayanlar doğrudan doğruya ayağımızın altındadır, hukukun da ilgi alanındadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda işe alınan çok sayıda kişiden 557'sinin terör örgütleriyle irtibat ve iltisak içinde olduklarına dair yabana atılmayacak vahim bir iddianın üzerine gidilmesi, İçişleri Bakanlığımızın teftiş mekanizmasını çalıştırması bir hukuk gerçeği, bir idare marifetidir. Bundan rahatsızlık duyanlar, İçişleri Bakanımızı karalamaya yeltenenler, kızarmaz gözleriyle, utanmaz yüzleriyle, uslanmaz yüzlüksüzleriyle Türkiye'nin karşı cephesi Türk milletinin kripto hasımlarıdır. Belediyeye terörist almanın neresi milli iradenin hükmüdür? Belediyeye FETÖ'cüleri, PKK'ları, DAEŞ-KP'cileri, MLKP'leri doldurmanın neresinde adalet, neresinde ahlak, neresinde vatan ve millet sevgisi vardır? Çok ciddi iddialar teftiş, tetkik sonrasında tahkik edilmesin mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başında mütereffikka kavuğu vardır da imtiyaz mı kazanmıştır? Lafı ortaya attım, isteyen istediğini alsın diyen çürük yumurta senin dilinin altındaki bakla nedir?
Özel teşebbüsten dolayı endişeli ve üzüntülü olduğunu söyleyen, sürecin İmamoğlu'nun tabii adaylığını güçlendireceğini ifade eden, bizim de bu niyette olduğumuza yönelik kuşkularını paylaşan sulu gözlü siyasetçi, sana soruyorum. Siyasete devam etmek için CHP'de yer mi yapıyorsun? Kaybettiğin itibarını Halk TV ekranlarında mı arıyorsun? Ön yargılıyla teftiş sürecinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili bir mesele olmadığını iddia edenler, siz nasıl bir kafaya sahipsiniz? Bununla iktifa etmeyip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde bazı FETÖ'cülere karşı operasyon yapılması hükümetin Türk Silahlı Kuvvetlerine tavrını mı ortaya koyar sorusuyla teftiş sürecini baltalamak isteyen dönemin Genelkurmay Başkanı'nı, bugünün Milli Savunma Bakanı'nı töhmet altında bırakan saygıdeğer siyasetçi, senin varmak istediğin yer neresi? Yapmak istediğin nedir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na terör örgütleriyle irtibat iltisaklı olanların alımında en alttan en üste kadar hiyerarşik zincirdeki herkes sorumlu değil midir? Belediye başkanı kimlerin işe alınıp alınmadığını sormayacak mıdır? Sordu ise bu teröristler ne arıyor diyemedi mi? Demediyse suçludur. Biliyor da HDP korkusundan dolayı susmuşsa yine suçludur. Hiç haberi yoksa daha tehlikelidir. O zaman da katmerli suçludur. Anlayacağınız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı her durumda sorumludur. İddialar tevsik edilirse, suç sabit görülürse, tekraren ifade ediyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir saniye bile olsa makamını işgal edemez, etmemelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızla görevdeki belediye başkanını karşılaştırmak, bakın o da aynısını yapmıştı, görevden alınmıştı demek soysuz bir kıyastır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan okuduğu bir şiir yüzünden büyük haksızlıklara uğramış, görevden alınmıştı. Bu antidemokratik ve faşist uygulamayı Türk milleti tasih ve tamir etmiş, nihayetinde Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığına kadar taşımıştır. Peki mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı şiir mi okudu? Hayır.
Gözünün üstünde kaşın mı var dendi. Gene hayır. Terör örgütleriyle bağlantılı olanların belediyeye alınması konusunda iddiaların araştırılması, incelenmesi, ihtiyaç olursa da soruşturulması maksadıyla tecrübeli müfettişler görevlendirildi. Ne var bunda? Yanlış olan nedir? Mağduriyet bunun neresindedir? Suç işlemiş, işlenmiş, suçlara ortak olmuş, terör örgütüne mali ve siyasi destek sağlamış HDP'li belediye başkanları o halde niye görevden el çektirildi? Hukukun üstünlüğü varsa ki vardır ve kesindir, o zaman kamu görevi icra eden herkes yeri ve zamanı geldiğinde yaptıklarından ve yapamadıklarından dolayı hesap vermekle yükümlüdür. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde suç işlenmişse, terörist bir diyet programı kapsamında işe alınmışsa, bunun birinci derecede sorumlusu temsili olarak şube müdürü Ahmet, daire başkanı Mehmet değil, bal gibi, buz gibi belediye başkanı olan zattır. Bu kapsamda herkes teftiş cihetiyle ulaşılacak sonucu beklemelidir. Suç sabit görülür, suçlular tespit edilirse bundan sonraki etap mahkemelerdir. Bu süre zarfında teröristlerin işe girdiği belge ve bilgilerle bir rapor formatına bağlandıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sadece mahkeme huzuruna çıkması yetmez. Görevinden alınması şarttır, adaletin icabıdır. Hitabında sorumluluk Büyükşehir Belediye Meclisi'ne aittir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin berrak görüşü milletin kanaat ve görüşüdür. Sözümüz hakkın ve hakikatin sesidir. Kim bu süreçte hem nalına hem mığına vuruyorsa, Cumhur İttifakı'ndan hazımsız, milli beka mücadelesinden memnuniyetsiz demektir. Onlara karşı tek başımıza da kalsak geri dönmeyeceğiz, sonuna kadar direneceğiz. Elbette enflasyonun üstesinden hep birlikte geleceğiz. Hiçbir vatandaşımızı bu canavara ezdirmeyeceğiz. Geçtiğimiz ay tespit edilen yüksek asgari ücretin yanı sıra dün bizzati Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan memur ve emekli maaş zamları hakikaten sevindiricidir. Refah açısından önemli bir gelişmedir. Enflasyona karşı milli irade teyakkuzdadır. Memurlarımıza toplamda %30,5 oranında zam yapılması, hiçbir emeklilimizin 2500 liranın altında maaş almayacak olması memnuniyet verici, kriz tellallarını da ters köşeye yatırmıştır. İlerleyen aylarda faiz, enflasyon, döviz kuru inşallah makul ve istikrarlı seviyelere gerileyecektir.
2022 yılı muzaffer günlerin kuluçkası, 2023 yılı da kudret ve kuvvet kaynağıdır. Kılıçdaroğlu şafak sökecek diyor. El hak doğrudur. Ancak bu söken şafak onun ve yandaşlarının karanlığı olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle yeni yılınızı bir kez daha tebrik ediyor. Çalışmalarınızda üstün muvaffakiyetler diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.